Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 628. Madde başlık gerekçe TMK 628. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 628. maddesi şu şekildedir. Resmi defter tutma sonuçları, resmi deftere göre kabulün sonuçları, deftere yazılanlardan sorumluluk. Madde 628 Resmi deftere göre kabul edilen miras, mirasçıya sadece deftere yazılmış borçlarla geçer. Bu suretle mirasın geçmesi, mirasın açıldığı tarihten başlayarak hüküm ifade eder. Mirasçı, mirasbırakanın deftere yazılmış olan borçlarından hem tereke malları, hem kendi mal varlığı ile sorumludur. Başlık. TMK 628. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 3. Kitap, Miras Hukuku 2. Kısım, Mirasın Geçmesi 2. Bölüm, Mirasın Geçmesinin Sonuçları 2. Ayırım, Mirasın Kazanılması. Madde başlığı şu şekildedir: Resmi defter tutma sonuçları, resmi deftere göre kabulün sonuçları, deftere yazılanlardan sorumluluk. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 628. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 568. maddesini karşılamaktadır. Madde İsviçre Medeni Kanunu'nun 589. maddesindeki aslı göz önünde tutulmak suretiyle 3 fıkra haline getirilmiş ve arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. Hüküm değişikliği yoktur. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 103. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.